Son günlerde bazı basın yayın organlarında Alanya Belediyesi'nin mahallelerdeki çöpleri toplamadığına dair çıkan haberler üzerine, Alanya Belediyesi bugün çöp komplosunun kamera görüntüleri ortaya çıktı başlığıyla bu iddialara yanıt verdi. Alanya Belediyesi tarafından paylaşılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Alanya Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerince, gece gündüz demeden büyük bir özveri ve titizlikle sürdürülen temizlik çalışmalarını baltalamak ve halkı yanlış yönlendirmek isteyen bazı şahıslar, güvenlik kameralarına yakalandı. Oba Mahallesi Hacı Kadiroğlu Caddesi'ndeki çöplerin alınmadığı ve etrafa saçıldığı haberleri, basın yayın organları ve sosyal medya hesapları tarafından paylaşıldı. Olayla ilgili araştırma yapan Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, çevredeki güvenlik kamerası görüntülerini inceleyerek gerçeği ortaya çıkardı. Kamera görüntülerine göre bir kadın, çöp konteynerlerinin olduğu caddeye geldi ve tüm çöpleri yerlere atıp, etrafa saçarak dağıttı. Kadın, daha sonra olay yerinden ayrıldı. Kısa bir sürenin ardından ise bir araç gelerek, caddeye park etti ve arabadan inen bir erkek şahıs, konteyner ile etrafındaki çöpleri cep telefonuyla görüntüledi. Güvenlik kameralarında şahısların doğrudan çöp konteynerine yönelmesi ise dikkat çekti. Görüntüler daha sonra basın yayın organlarında ve sosyal medya hesaplarında yer aldı. Alanya Belediyesi ekiplerinin söz konusu görüntülere ulaşmasının ardından, belediyenin temizlik konusunda yürüttüğü hassas çalışmaları baltalayıcı ve halkı yanlış bilgilendirici komplo ortaya çıkmış oldu.